Merhaba arkadaşlar, bu videoda Windows on setup'ı U S B'ye nasıl boot edilir bunu anlatacağım. Video öncesinde Windows on setup'ımı masaüstüme indirdim. Rufus programı kullanacağız arkadaşlar. Rufus programımızı çalıştıralım. Flash belleğimiz takılı olduğu takdirde aygıt kısmında burada flash belleğimiz gözükecek. En az on altı gigabaytlık bir flash bellek kullanmanızı tavsiye ederim. Ön yükleme kısmında disk ya da I S O imajını lütfen seçin diyor. İndirdiğimiz Windows on setup'ını seçeceğiz arkadaşlar. Ekledik. İmaj seçeneğini standart Windows yüklemesi olarak bırakıyoruz. Disk bölüm düzenini iki bin on iki öncesi Windows kullanıyorsak M B R, yeni Windows'ları iki bin on iki sonrası bir Windows setup'ı kullanıyorsak ise G P T olarak seçiyoruz arkadaşlar. Hedef sistemini U E F I bırakıyoruz. Buradan dosya sisteminden flash belleğimizin biçimini N T F S olarak değiştiriyoruz. Daha sonrasında başlatıyoruz arkadaşlar. Flash belleğimizin içerisindeki dosyaları silineceğini söylüyor. Tamam, bizim için önemli değil. Tamam diyerek devam ediyoruz. E, varsa önemli dosyalarınız içerisinden daha evvel de kurtarmanız gerekiyor. Biçimlendirecek çünkü. Evet arkadaşlar, yüklememiz tamamlandı. Bildirim veriyor bize. Bu bildirimi kapat diyerek devam ediyoruz. Programımızı da kapatabiliriz. Şimdi bilgisayar kısmına gelelim. Flash belleğimizin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi Windows on boot edilmiş şekilde flash belleğimizin içerisinde. Bu flash belleği kullanarak artık Windows on yüklememizi yapabiliriz. Herkese başarılar arkadaşlar.